Çocukluk anılarımın mahcup esnafı, gönlü zengin, vicdan onda Ali Bakkal Amca. Okmeydanı Örnektepe'nin unutulmaz karakteri. Neleri özlemişiz meğer, bugün olmayan neleri. Bir düğmeyle yanan lamba yerine şişede gaz yağı aldığımız kandil feneri. Pastane bilmediğimiz günlerdi. Tatmamıştık daha çikolatayı. Damağımızdaki en güzel tat yirmi beş kuruşa yirmi beş hayat şekeri. Acemi hırsızlığımın ilk ahlak öğretmeni. Kendin sayal cam kavanozdan, yalnız iyi say, bir kuruştur dedi her birinin ederi. İlk kez şeytana uydum, yirmi altı koydum kağıt külaha, koyup yirmi beş kuruşu üzerine kasanın. Hayret, sayacağı tuttu, ayırdı bir kenara o fazlalık şekeri. Gülerek baktı sonra kızarmış yüzüme. Matematiğin çok zayıfmış, İyi çalış dedi dersine, koyarken külaha tüm şekerleri. Kazıdım bu ahlak dersini o küçücük beynime, bir hayali muska gibi astım boynuma. Ne zaman ikilemde kalsam, ne zaman havuç gösterseler o günden beri, göz önümde canlanır Ali Bakkal amca ve bir elinde o bir kuruşluk hayat şekeri. Hikmet Öztürk, İlk Ders.